Selamünaleyküm kankalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Uzun bir zamandır, e, T üç yüz R S kullanan arkadaşlarım benden beklediği bir içerik vardı. Bugün T üç yüz R S G T direksiyon setinin force feedback ayarlarını paylaşacağım sizlerle Assetto Corsa için. Windows on ve on birde ayarlar aynı. E, ben Windows ondayken de bu ayarlarla oynuyordum. Gerçekten elime iyi oturan ayarlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Videoyu sardırmadan uygularsanız bir problem yaşamazsınız. Öncelikle denetim masasıyla başlayalım. Ee, zaten ben ayarları stok kullanıyorum ama yine de belki ayarları bozulan arkadaşlar için nasıl yapılacağını gösteririz. Şimdi bakın, denetim masasına giriyoruz. Aygıtlar ve yazıcılara geldiğimiz zaman burada yeni pencerede aç diyoruz. Bu önemli. Özellikle Windows on birde direkt basarsanız başka bir ayar menüsü geliyor. Buradan T üç yüz R S seçtikten sonra oyun kumandası ayarları diyoruz. Tekrardan T üç yüz R S seçip özellikler diyoruz. Ayarları tek tek, e, videoyu durduraraktan kopyalayabilirsiniz. En sağlıklı yöntem bu çünkü. Buranın ayarları bu şekilde. Sizden buradan default dediğiniz zaman otomatik ayarlar bunlar olarak geliyor. Ben denetim masasındaki ayarları oynamadım. Ee, şimdi Content Manager'a gelecek olursak. Content Manager'daki ayarlar için de buradan ayarlar diyoruz. Assetto Corsa, kontroller diyoruz. Eksen kısmı bu şekilde. Buraları direkt kopyalayabilirsiniz videoyu durdurarak. Tonlar kısmını kendi gönlünüze göre atayabilirsiniz. Ben yine de size kendi ayarlarımı göstermiş olayım. Sistem kısmı bu şekilde. Seç kısmı da bu şekilde. En önemli kısım burası. Force Feedback. Buradaki ayarları doğru uygularsanız, e, sizin ayarlarınız da benimkiyle aynı olmuş olur. Çok da videoyu uzun tutmak istemiyorum krallar. Rabbim gönlünden geçen bütün kardeşlerime direksiyon seti nasip eylesin diyorum. Esenlikle ve sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Abi de bayağıdır hatırlatmıyoruz. Kanalda kankam bir abone falan olursanız beni de desteklemiş olursunuz. Allah'a emanet.